What Happened'ın onuncu bölümünden herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar Fatih.
İyi akşamlar İlayda.
Bugün böyle yüzümde bir gülümsemeyle açıyorum <laughs> yayını. Uzun zamandır görmediğimiz bir yeşil piyasayla karşı karşıyayız çünkü.
Evet.
Keyfimiz yerinde.
Sonunda mesela geçen hafta dedin ya işte yeni yıl nasıl başladı, nasıl gidiyor? Hani ben de daha başlıyor, hani daha bir şey görmedik dedim. Hakikaten de e, güzel başlamış. Yani güzel başladı bizim için. Umarım böyle devam eder.
Bizim, evet, bizim için çok güzel başladı. Bitcoin yeniden on dokuz bin doların üzerinde. Ee, bu hafta nispeten içlere su serpti Bitcoin. Lider kripto para birimimiz yapmış olduğu hamleyle on altı bin ile on yedi bin bandında devam eden sıkışık fiyat hareketini yukarı yönlü kırdı ve bu da tabii ki herkesin içini biraz rahatlattı. Kripto para piyasası değerine de bakıyorum şu anda dokuz yüz on altı milyar dolar değerinde. Ee, bu akşam nelerden bahsedeceğiz? Bu akşam Bitcoin neden yükseldi? F T X sürecinde son gelişmeler neler? Gemini Earn'e deyim yerinde, deyim yerindeyse A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'ndan <clears throat> çok özür dilerim bir çekiç indi. Bu bizi nereye götürecek? Kripto para birimlerinde bizi ne bekliyor gibi soruları yanıtlamak istiyoruz aslında. Lafı uzatmadan şimdi aslında bugünün bir sıcak gelişmesi olarak görebileceğimiz Gemini, Gemini olayına bir bakalım istiyorum. A B D S E C, e, kripto para şirketi Genesis ve kripto para borsası Gemini'nin Gemini Earn programı aracılığıyla bireysel yatırımcılara kayıt dışı menkul kıymet satışı yapma suçlamasıyla dava etti. Gemini'nin kurucu ortağı Tyler Winklevoss ise bu durumun işleri kurtarmak yerine daha çok baltaladığını ifade etti ve aslında adeta sitemde bulundu. Fatih, senden Gemini olayının nasıl patlak verdiğini ve bundan sonra neler olabileceğini bir dinleyelim. Çünkü bu önem-, önemli bir gelişme piyasa için.
Evet. Ya senin de söylediğin gibi aslında Gemini Genesis tarafında adeta kazan kaynıyor. S E C olaya müdahil oldu. Bugün erken saatlerde açıklandı. E, elli günü aşkın süredir parasını alamayan Gemini artık e, bu hafta, önceki hafta e, ağır ithamlarda bulunmuştu. sekiz Ocak son tarih, işte bu tarihe kadar bir açıklama yapın, bir çözüm üretin, e, gerçek bir yol haritası ortaya koyun demişti. Bu olmadı. E, hafta içi D C G'nin kurucusu e, işte bir açıklama yaptı. Aslında açıklamadan ziyade müşterilere gönderdiği e, müşteri mektubunu e, herkese açık şekilde paylaştı. Orada da e, konunun Genesis ve Gemini arasındaki bir problem olduğunu söyledi ve adeta e, kendi çatı şirketi olmasına rağmen bu problemden bir nevi sıyrıldı. Artık e, S E C'in soruşturması dışında bir- birçok bireysel yatırımcı da davalar açmaya başladı. Mesela bugün e, Gemini Earn'e on üç bin dolar yatıran bir müşteri e, parasının Genesis'e gittiğini ve Gemini borsasının yanıltıcı e, beyanlarda bulunduğunu vesaire söyleyerek e, bir dava başlattı. Şimdi bu dokuz yüz milyon doların sahibi olan müşteriler artık e, kendileri de bireysel olarak haklarını aramaya başlayacak. E, borsanın kurucusunun da söylediği gibi iş artık daha e, karmaşık bir noktaya gidiyor. Yani bu e, S E C tarafından başlatılan e, soruşturma aslında sorunun çözümüne yönelik değil, sorunun biraz daha karmaşık, kaotik hale gelmesi, hatta e, sürecin uzaması anlamında e, negatif bir etki doğuracak. Çünkü biz S E C soruşturmalarında biliyoruz, e, ön araştırmalar, olayın davaya dönmesi, işte tarafların savunmaları vesaire inanılmaz derecede e, zaman alan süreçler oluyor ve e, Gemini borsası bunu istemiyordu. Yani bize elli günü geçti, artık paramızı verin veya bir yol haritası açıklayın diyorlardı. S E C süreci bunu daha da uzayacağını gösteriyor. Bu kripto paralar için e, olumsuz bir gelişme. E, burada iki seçenek var. Şimdi e, ya Genesis iflasını ilan edecek ya da ödeme konusunda bir yol haritası açıklayacak. E, her halükarda e, S E C'in soruşturma sonunda verdiği muhtemel para cezasını ödemek zorunda kalacak ikisi de. Şimdi e, Genesis'in geçtiğimiz yılın sonuna kadar en büyük kripto kredi borç veren olduğunu biliyoruz. Yani bu piyasada yüksek risk alan hedge fonları, e, atıyorum S B F, Von, Zusu gibi birçok ismin başvurduğu, e, borç aldığı bir e, şirketti ve şu anda güncel olarak üç milyar dolarlık bir açığı var. dokuz yüz milyon dolarlık kısmı sadece e, Gemini Earn programındaki borçları. E, bunları ödeyemiyor. E, herhangi bir yeni yatırımcı bulup e, içeri sıcak para da sokamıyor. Sonuç olarak e, aslında bu şeye benziyor biraz daha. E, Kasım ayında e, F T X kurucusu S B F böyle yana yana pa- para aradığı bir dönem vardı. Tam böyle e, iflası resmi olarak açıklanmasını on dakika kalaya kadar. Bu aslında biraz daha bana onu hatırlatıyor. E, muhtemelen yakında olası bir iflas e, duyacağız ama umalım ki bu iflas işte D C G, Grayscale gibi e, yine aynı e, çatı şirketlerin, aile şirketlerin elindeki varlıkları satmak zorunda bırakacağı bir süreç olmaz. Şimdilik e, yani benim tüm <laughs> iyimserliğime rağmen hani bu süreçte beklediğim şey bu. Hani birkaç ay içinde e, burada ciddi sorunlar daha e, bir artık sallantıdaki binanın böyle yıkıldığı gibi bir şeyleri görmeye başlayacağız gibi görünüyor.
Aslında e, piyasada ben şunu görüyorum şu anda. İşte yakın geçmişe baktığımızda Luna olayıyla zaten ayı piyasasında olan piyasa ciddi bir şekilde baskılandı. Sonra F T X yaşandı ve şu an için en azından dip seviyeleri gördük. Ama Gemini olayı sanki bunlar kadar etkili olmadı ya da bunların içinde kaynadı. Genelde zaten kripto piyasasında şunu görüyoruz. Bütün e, ayı piyasalarına baktığımızda bir olay e, piyasayı etkilemeye başlıyor. Veya boğa piyasalarında da görüyoruz aynı şeyi. Mesela Elon Musk işte Dogecoin'le ilgili bir açıklama yapıyor. İlk açıklaması yüzde binlik bir artış getiriyor ama ondan sonraki açıklamalar çok da etkilememeye başlıyor. Gemini olayı biraz da bu tarafına mı, bu zamanla mı geldi sence piyasanın?
Yani aslında şöyle bir şey var. O kadar kötü şeyler yaşadık ki yani bundan daha kötüsü olmaz diyerek. Atıyorum mesela Ronin iki ile başladı yıl. Sonra Fed acayip bir faiz arttırmaya başladı. Sonra işte e, Luna'nın iflası, if-, Luna'nın iflasından sonra e, Celsius Haziran başında para çekmeleri durdurdu. Hep böyle daha kötüye, daha kötüye, daha kötüye gittiğimiz bir e, yıl geçirdiğimiz için e, nasıl söyleyeyim, e, yatırımcılardaki bir nevi acı eşiği artık şeye çıktı, çok yukarı çıktı. Mesela aylık R S I tarihi diplerine indi. Yani zaten aşırı satışların o kadar çok zirvesini yaşadık ki e, Genesis bu Gemini olayı da artık beklenen etkiyi şu an için göstermiyor. E, piyasa bunu fiyatladığı için aslında kaç aydır e, yatay konsolide oluyordu bu iki bin yirmi üçe dair işte iyimser beklentilere rağmen. E, bu biraz daha, e, bizim hani bu kadar çok olumsuz şeyi üst üste yaşamamızla alakalı diye düşünüyorum. Yani, e, çok fazla şey oldu ve artık, e, olması gerekenden daha az etkiliyor bu tarz olumsuz olaylar.
Aynen. E, olumlu olaylarda da zaman zaman aynı şeyi görüyoruz. O kadar çok olumlu şey üst üste geliyor ki bir olumlu haber beklendiği kadar etkileyemeyebiliyor mesela piyasayı.
Kesinlikle.
Peki Amerika'dan başladık. Amerika'dan devam edelim ve Fed açıklamaları diyelim.
Süper.
E, zaten şu anda da Bitcoin'in e, yükselişinin arkasındaki genel neden olarak bunu görüyoruz. A B D'nin sıkı para politikası sadece kripto paraları değil hemen hemen her türlü finansal alanı yakından etkiledi. Ama şu anda enflasyon düşüyor gibi gözüküyor. Ama, e, ama Fed'in enflasyon hedefine ulaşması için sert tutumları sürdürebileceği ve daha hızlı hamleler yapmaya başlayabileceği de uzman yorumları arasında yer alıyor. Dünse iki Fed üyesi enflasyon ve işsizlik başvuruları gibi kritik verilerin ardından önemli açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar ne yöndeydi Fatih ve piyasayı nasıl etkiledi?
Tamam. Bence, e, en önemli başlığımız bu aslında. Bundan sonrası için de, e, çok yakından takip etmemiz gereken önemli detaylar var bu konunun içinde.
E, şimdi Fed'in e, faiz kararına yaklaşık yirmi gün kaldı. bir Şubat tarihinde Fed e, yılın ilk toplantısında faiz kararını açıklayacak. E, şimdilik beklenti yüzde doksan iki, yüzde doksan doksan iki oranında e, yirmi beş baz puan yönünde bir artış yapılacağıyla alakalı. Peki neye göre yüzde doksan, yüzde doksan iki diyorum? Bu e, C M E e, borsasının e, yaptığı anketlerin sonucuna göre e, böyle bir sonuç çıkıyor. Gelen veriler bize faizlerin yüzde doksan iki ihtimalle yirmi beş baz puan artırılacağı yönünde. E, Fed'in iki bin yirmi üçün ilk toplantısında e, böyle yirmi beş baz puan artış yapması e, ve yılın e, kalan birkaç toplantısında da böyle daha zayıf faiz artışlarıyla yoluna devam edip bir zirve noktayı belirlemesi bekleniyor. E, bu zirve nokta ne? Hangi toplantıda ne kadarlık artış yapılabilir? Bunlara bakacağız. E, iki bin yirmi üç yılı için Aralık ayında hedeflenen, daha doğrusu Aralık ayında açıklanan e, hedef tavan faiz beş nokta birdi. Yani eğer ilk toplantısında Fed Şubat ayında yirmi beş baz puan artış yaparsa halihazırda yüzde dört buçuk olan faiz oranı dört nokta yetmiş beşe çıkacak. Yılın geri kalanı içinde e, Fed eğer tavanı yukarı yönlü revize etmezse, yani e, üst sınır olarak belirlediği faiz hedefini yukarı yönlü revize etmezse e, aşağı yukarı otuz beş baz puanlık daha bir artış yapması gerekecek. Şubat ayında biz yirmi beş baz puan artış yapacağını kesin olarak biliyoruz. E, ki söylenenler de bu şekildeydi. Yani üst üste yetmiş beş baz puandan yirmi beş baz puana dönmesi aslında şu anda piyasayı biraz daha e, umutlandıran şey. Şimdi yirmi iki Mart ve üç Mayıs tarihlerinde e, bir sonraki F E D toplantıları yapılacak. Buralarda da eğer e, yirmi beş baz puanlık artışlar yapılırsa artık e, on dört Haziran'da yapılacak toplantıdan sonra yılın kalan on dört Haziran toplantısı dahil e, beş toplantıda e, faizler yüzde beş virgül beş, beş virgül bir, e, özür dilerim, beş virgül bir seviyesinde zirveye ulaşıldığı için e, beş toplantı artışlar pas geçilecek. Bu pas geçişler de e, risk piyasaları için olumlu bir gelişme olacak. Ama Şubat ayı ve sonraki toplantılarda tavan faizin, bahsettiğim bu beş nokta birin e, yukarı çekilmesi e, sonraki toplantılardaki piyasa beklentide daha da belirsiz hale getirecek. Şu an e, iki bin yirmi üçün sonuna kadar önünü görebilen bir piyasa var. Ta ki Fed bu faiz tavanını yukarı revize edene kadar. Bu piyasa olumsuz etkileyebilir. Ama e, enflasyon düşmeye devam ederse e, Powell'ın daha önce söylediği gibi Eylül ayıydı yanlış hatırlamıyorsam bir kere yukarı revize ettiler. Aralık'ta da eğer enflasyon beklediğimiz yola girmezse, yolda yol devam etmezse biz taban faizi yukarı yönlü revize edebiliriz daha önce yaptığımız gibi dedi. Ama enflasyon düşmeye devam ediyor. Bu şekilde düşerse ee, böyle bir yukarı yönlü revizyona ihtiyaç olmayacak. Kripto paraları da hani bugünlerde fiyatlamadığı, fiyatlamaya çalıştığı şey e, büyük ölçüde bu. Peki şimdi akıllarda bir soru. Bu enflasyon artar mı? Hani kaç aydır düşüyor? üç aydır aralıksız olarak düşüyor. E, son açıklanan veriyle iki bin yirmi bir atıyorum Kasım ayı civarına ger- geriledi artık enflasyon. Peki bu saatten sonra düşmeye devam eder mi? E, aslında bu sorunun cevabını vermek için farklı alanlardaki enflasyonun güncel durumuna göz atmamız gerekiyor. Mesela e, gıda enflasyonu diye bir şey var. Normal vatandaşın en fazla hissettiği enflasyon aslında budur. E, işte yediği ekmeğin fiyatı sürekli arttığı için onu sürekli görmesi e, onu rahatsız eder. Çünkü alım gücünün azaldığını net biçimde görür. E, peki Amerika'da bizim için şu anda en önemli şey kripto para yatırımcısı için Türkiye'deki enflasyondan ziyade Amerika'daki enflasyon. Peki oradaki enerji, hizmet, kira ve e, gıda enflasyonu dört başlıkta bunlar ne durumda? Bunlara göz atarsak biz geleceğe dair çok daha tutarlı tahminlerde bulunabiliriz. E, bu son üç aydır enflasyondaki gerilemenin önemli kısmı enerji enflasyondaki düşüşten geliyor. Neden enerji enflasyonu yükselmişti? Rusya'nın saldırısı vesaireyle birlikte enerji fiyatları acayip bir şekilde artmıştı. Şimdi de e, çok birkaç yıl önceki seviyelerine kadar düşen bir fiyat var. O dönemde de enerji enflasyonu Amerika'da kırk birin üstüne çıktı. Bu veri e, son altı ayda e, yaklaşık son, son ay açıklanan veriye göre yüzde yedi virgül üç seviyesine geriledi. Enflasyondaki, genel enflasyondaki düşüşün ana e, destekleyicisi buydu aslında. Amerika'da enerji enflasyonu önemli ölçüde düşüyor. Önemli ölçüde düştüğü için e, genel enflasyonda, yıllık enflasyonda üç aydır aralıksız bir şekilde sürekli düşüyor ve e, Fed artık ayağını gazdan çekmesi gerektiğini anlıyor. Peki Amerika'daki kira enflasyonu ne durumda? E, bunu kontrol ettiğimizde de bu kira enflasyonu bin dokuz yüz seksenlerden bu yana en yüksek seviyelerinde olduğunu görüyoruz. E, hizmet sektörü enflasyonu ne durumda? O da yine bin dokuz yüz seksenlerdeki zirvelere yakın e, bölgede bulunuyor. Gıda enflasyonuna gelirsek o da aynı şekilde çok yüksek ama e, son dört ayda on bir virgül dörtten on virgül dört seviyesine geriledi. E, demek ki neymiş? A B D'de düşen enflasyonun arkasındaki neden aslında enerji fiyatlarındaki geri çekilmemiş. Bu iyi bir haber çünkü e, Fed'in bu sıkı ekonomi politikasının diğer alanlarda işte hız, hizmet, gıda, kira, bu üç alandaki enflasyonu düşürmesi şu an umuluyor. Önden yüklemeli faiz dedik ya önceki toplantı, önceki Space yayınlarında. Bu önden yüklemeli faizlerin hizmet, gıda ve e, kira enflasyonundaki etkileri artık görülmeye başlanıyor. Zaten çok yüksek seviyede olduğu için bunlar, e, buralardaki düşüşler enflasyonda devam eden bir geri çekilmeyi aslında şu an bize haberliyor. Çünkü çok yüksekler zaten. Normal seviyelerine geldikçe bunların düşmeye başladığını göreceğiz. E, yıllık tüfenin de istikrarlı biçimde düşmeye devam ettiğini göreceğiz. Şimdi bu olursa ne olacak? Fed rahatlayacak. Risk piyasalarında işlem yapan işte kripto, altın, gümüş, diğer hisse senetleri vesaire yatırımcılar da kazanç elde etmeye başlayacak. Fed iki bin yirmi bir yılında e, umursamadığı enflasyonu iki bin yirmi iki yılında aslında fazlasıyla ciddiye aldı ve iki bin yirmi üç yılı aslında e, biraz daha temkin dönemi olacak Fed için. Fed e, piyasada artan bir aşırı iyimserlik ve düşen bir işsizlik rakamı istemiyor. Yani şu anda takıldıkları ana konu bu. Son işte Powell tarafından yapılan konuşma, son e, on gündür, on beş gündür Fed üyelerinin yaptığı açıklamalar hepsi bu. E peki sonuç ne olacak? E benim şahsi kanaatim bu enflasyondaki istikrarlı düşüşün devam etmesiyle birlikte e, piyasaların bunu pozitif fiyatlayıp artık dipten dönmeye başlayacağı yönünde. Yani bu sadece kripto için değil, işte altın, gümüş vesaire diğer varlıklar için de geçtiğimiz yıl aşırı seviyede baskılanan yatırım araçları genel olarak iki bin yirmi üçte bir rahatlama yaşayacak. E, üzerindeki baskıyı hafifletecek. Önceki toplantılarda hep bahsettiğimiz bu e, sıkıcı düşük volatilite dönemi e, artık bozuldu. E, artık bugünlerde e, şeyde de e, nasıl diyeyim, yazılarda da kullandığım bir cümle var. Artık sevinmek için erken, korkmak için geç kalınmış bir zamandayız. Yani iki bin yirmi iki yılında korkmamız gereken çok fazla olay yaşadık. Hani demin de konuştuk ki o en kaotik günleri gördük. E artık bunların çoğu geçti. E sevinmek için derken çünkü e, piyasa bir günde dönmeyecek. Trend bir günde değişmeyecek. O yüzden yine ara düşüşler görebileceğiz. Ancak e, son geri çekilmenin ardından e, Bitcoin fiyatının daha yüksek dipler yapmaya başladığını, yani kademeli olarak yukarı çıktığını göreceğimizi düşünüyorum. E, diğer taraftan e, Genesis F T X, işte regülasyonlar, S E C'in toplu menkul kıymet dava açma riskleri gibi bu ara düzeltmelerin sebebi olabilecek şeyler var temel tarafta haber akışı açısından beklediğimiz. Ama unutmayalım ki hani korku tamamen bittiğinde e, Bitcoin'in dört yıllık döngülerinde günün kaotik olayların etkileri sona erdiğinde piyasa genelde zaten boğa trendine girmiş oluyor. Yani tüm e, kaotik olaylar bitsin, tüm problemler çözülsün, atıyorum Genesis Gemini'ye borcunu ödesin, E, Grayscale'ın negatif primleme seviyesi artık normale dönsün, işte kurumsal yatırımcılar piyasaya akmaya başlasın, tüm sorunlar çözülsün, piyasa yükselmeye başlasın diye bir şey yok. Piyasa yükselmeye başladığında belirli bir seviyeye ulaştığında zaten bu sorunlar yavaş yavaş unutulmaya başlanmış olacak. Bu döngüde yaşayacağımız şey yine benim kanaatim bu olacak. Fed artık tepeye çıktı sayılır. beş nokta bir hani yukarı yönde de revize etseler geçen yılki gibi dört toplantı peş peşe yetmiş beş baz puan artış yapmalarını gerektirecek bir ortam artık yok. Ee, artık bu yıl, e, biraz daha piyasalar soluklanacak. iki bin yirmi üçte de, e, artık Fed bu çıktığı zirveden aşağı inmeye başlayınca bu sefer kriptonun işte diğer risk piyasalarının daha böyle belirgin bir şekilde yukarı çıktığını göreceğiz. E, genel olarak benim kanaatim bu. Enflasyon konusundaki, e, haklı bir aşırı iyimserlik var. Bu bize daha iyi bir noktaya götürecek. E, şu anda fiyatın yükselişinden mutlu olabiliriz. Yani, e, sahte bir yükseliş gibi görünmüyor açıkçası.
Zaten sahte bir yükseliş olsaydı bu kadar, e, temkinli bir şekilde grafik görmezdik gibi geliyor. Çünkü birden hani bizim pump dump dediğimiz gibi bir olay görmüyorum ben şu an piyasada. Bayağı emin adımlarla yükseliyor. Birden yirmi binin yirmi iki binin üzerine gitmedik. Bu, bu benim, benim de içimi rahatlatıyor açıkçası. Hani adım adım ilerliyoruz.
E, düşerken de böyleydi ya aslında, böyle kademe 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 dönerken de yine dönerken de yine hadi buradan düşecek, işte dipten alacağız, buradan düşecek, dipten alacağız diye diye böyle daha yüksek dipler yapa yapa herkesi böyle, e, şey yapacaklar, böyle riskini azaltmak isteyenleri yukarı çekecekler.
Bir de bu noktada buradan dönecek, buradan <laughs> dönecek.
Bak şu an bile mesela on dokuz bin dört yüzü görmüş.
Sonra,
Her gün bir önceki günün daha üstünde bir zirve belirliyor. Bu güzel bir şey aslında.
sonra bir bakmışız altmış dokuz bin olmuş.
Uzak değil.
Oradan almaya başlamışız falan. <laughs> Genelde gördüğümüz, e, senaryolar. Bir de bu noktada Fatih, e, bu dolar endeksine de dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum, değil mi? Çünkü Bitcoin dolarla tam tersi yönde hareket ediyor. Zaten yükselişte, e, baktığımız zaman hep bir ters orantı görüyoruz aralarında.
Evet. Ya ters, ters korele aslında şey olarak, yani do-, dolar endeksi düştüğü zaman Bitcoin yükseliyor. Ya hatırlar mısın, biz geçen sene şeyi bile gördük ya, çok nadir görülen bir şey. bir dolar bir euroya eşit oldu. iki binde mi yanlış hatırlamıyorsam?
Evet. <laughs>
Yani biz daha böyle çocukken, e, veya çok yaşımız çok küçükken insanların gördüğü bir şey. bir doların bir euroya veya, e, bir doların bir sterline eşit olduğu günler gördük. Çünkü Fed ne yaptı? Tarihinde çok böyle eşine az rastlanır bir şekilde faizleri arttırdı. Bu da doların aniden aşırı değerlenmesini sağladı ama şu an çok güzel bir dolar endeksi grafiği var. E, tam zirveyi yapmış, e, yüz on beş seviyelerinde artık buradan, e, dönüyor. Çok büyük bir, e, olumsuzluk olmazsa, atıyorum Rusya savaşı daha yayılmazsa vesaire. E, şu anda yüz iki virgül iki civarında. Bunun yüzün altında kalmasıyla çok daha e, güzel şeyler görebiliriz ki yüz üç altında yaptığı kapanışlar zaten bizim için olumlu. E, Bitcoin'in bu devam eden yükselişin bir sebebi de aslında bu. yüz üç altında yaptığı kapanışlarla e, dolar endeksi böyle düşmeye devam edecek gibi görünüyor. Umarım.
Güzel. iki bin yirmi üç umarım iki bin yirmi ikiden daha iyi olacak. Peki gelelim haftalardır konuştuğumuz, muhtemelen aylarca daha konuşacağımız konuya ve bu sefer de F T X diyelim. Geçtiğimiz yıl F T X aslında piyasayı yakından takip edenlerin ufak ufak tahminlerde bulunabildiği ama kimsenin bu kadar hızlı beklemediği bir şekilde istifa, e, iflas etti. Daha sonra yine kimsenin beklemediği kadar hızlı bir şekilde F T X C E O'su tutuklandı ve Amerika'ya iade edildi. Yani F T X'te olaylar benim beklediğimden daha hızlı ilerliyor. F T X sürecinde geçtiğimiz hafta neler oldu Fatih? Bir de buna bakalım istiyorum.
E, ya şöyle aslında bu F T X e, böyle can sıkıcı bir yere gidiyor. Nasıl gidiyor? E, çok kayda değer bir gelişme yok aslında. Çok e, ciddi bir gelişme yok ama e, kripto paralara, piyasaya gelme potansiyeli olan yatırımcıların bakış açısını, işte A B D'li siyasilerin bakış açısını vesaire hep bunları konuştuk ya. E, o çerçeveden çok e, piyasaya böyle darbe vuran bir süreç. E, son gelişme olarak ne oldu mesela? İflas avukatı bir açıklama yaptı. İşte beş milyar dolara yakın işte kripto ve nakit varlık elimizde var dedi. E, şimdi F T X müşterilerinin toplam alacağı sekiz milyarla on milyar dolar arasında bir rakam. E, şimdi eğer bu beş milyar dolarlık varlık var, elimizde beş milyar dolarlık varlık var dedikleri şey e, serum gibi, işte e, diğer Solana tokenları gibi veya kendi ihraç ettikleri tokenlar gibi nakde çevrilemez tokenlar değilse, ki bunun en azından e, bir, bir buçuk milyar dolarlık kısmının e, bunlar işte içeride altı yüz milyon dolarlık işte F T T'den bahsediliyor, e, farklı tokenlardan bahsediliyor. Bunun bir, bir buçuk milyar dolarlık kısmının bunlardan olduğu düşünülüyor. Yani bunlar böyle para aslında yok. beş milyar dolar diyorsun mesela, bunu üç buçuk dört milyar gibi düşünebiliriz. E, diğer tarafta e, beş milyar olsa bile diğer tarafta milyarlarca dolar alacağı olan kurumsallar var. Bunlar şimdi avukat ordularıyla birlikte işte kayıpları, kayıplarını bireysel müşterilerden önce tahsil etmek için çaba harcıyor. E, bu aslında iki bin yirmi üç yılında yatırımcıların zarar ede-, zararlarını telafi edebileceği, işte borsada paralarını kaybedenlerin zararlarını telafi edebileceği bir süreç şimdilik maalesef görünmüyor. Ee, muhtemelen Ekim gibi, işte iki Ekim gibi duruşma başladıktan sonra iki bin yirmi dört yılında, e, F T X kurucusunun artık tutuklandığını göreceğiz. Müşteriler varlıklarının çoğunu, içerideki paralarının çoğunu geri alamayacak. E, böyle bir sürece gidecek. S B F F T X'in kurucusu bildiğimiz gibi serbest, iki yüz elli milyon dolarlık, e, teminat senedi imza aldığı için ailesinin evinde özgürce kalabiliyor. E, hafta içi bir blog gönderisi yazdı, paylaştı. Kendisini savunmaya çalıştı ama hep söylediğim gibi önceki Space yayınlarında da yani o kadar çok itirafta bulundu ki suçlarıyla alakalı sentetik kripto paralar satışından tut, işte Alameda'ya verilen borçlardan haberdar olduğuyla alakalı vesaire çok fazla şey. Yani bu saatten sonra kendini aklaması imkansız ama, e, iki bin yirmi dört yılına kadar da, e, özgürce kalmaya devam edecek gibi görünüyor. E, F T X cephesinde, e, son durum bu. Yani tek iyi yanı regülasyonları, işte oradaki demokratlarla bağlantısı sebebiyle bir siyasi baskı oluşturup hızlandırması. E, elbette yapıcı regülasyonlar bizim hep, e, istediğimizi söylediğimiz şeyler. Yani buranın merkezi tarafının, e, dizginlenmesiyle ilgili. E, bunları göreceğiz iki bin yirmi üç yılında. Bu açıdan F T X olayı, e, olumlu bir sonuç doğuracak.
Aslında Ripple ve S E C arasındaki davanın da e, regülasyonları hızlandıracağını düşünmüştük ama or- orada farklı bir durum vardı. Menkul kıymet mi değil mi? Bir de orada işler e, bayağı uzadı. İki yılı geçti sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Yani iki bin yirmi Aralık, iki bin yirmi Aralık iki yılı çok geçti.
Evet, iki yılı geçti.
Bir de oradaki, orada o da bir şeyi sonuçlandıracak aslında. Eğer S E C davayı kazanırsa muhtemelen o hep söylediğimiz bu toplu menkul kıymet davalarını, e, görmeye başlayacağız. O da aslında bu yıl takip edilmesi gereken bir konu bizim için.
Peki senin bakış açından Ripple davası nasıl sonuçlanır? Yani ben çok da hani böyle Ripple'ın darmadağın olacağı veya kripto para piyasasının tuzla buz olacağı bir haber beklemiyorum o tarafta.
Yok, aslında Ripple, e, yüz milyon dolara yakın, yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz yıl açıklamışlardı. Bir, e, bakiye ayırdılar zaten, bir fon oluşturdular. Eğer, e, S E C davayı kazanırsa ne yapacak? Onlara bir para cezası verecek. Bunun da atıyorum tahmini yüz milyon dolar olması bekleniyor maksimum. Çünkü daha önce verdiği, e, kayıtsız menkul kıymet davası soruşturmada kazandığı, e, davaların sonucu olarak verdiği cezalar bu şekilde. Ripple için tek, e, şey aslında, beklenti aslında davanın sonuçlanması. Hani kazanmaları, kazanmamaları, atıyorum, e, <laughs> maçın berabere kalması onlar için çok önemli değil. E, fiyat için de bu aslında önemli. Hani insanlar, e, Ripple'ın davayı kazanacağını değil de artık davanın biteceğine, e, biteceğiyle motive olup alım yapıyorlar. E, eğer Amerika'da adalet varsa, e, X R P bu davayı kaybeder. Çünkü gerçekten bir menkul kıymet gibi ihraç ettikleri bir varlık. E, bu da kayıtsız menkul kıymet davası. S E C'in de davayı kazanması gerekiyor. E, benim tahminim bu yönde.
Teşekkür ederim Fatih. Güzel bir gündem değerlendirmesi oldu. Uzun zamandır da, hatta yayınlara başladığımızdan beri de ilk defa Bitcoin yükselişiyle şöyle bir yüzümüz gülerek açtık aslında yayını.
Evet.
Ee, dinleyenlerimizden sorusu olan varsa alabiliriz. Bu arada biz bu yayınlarımızın tamamını YouTube ve Spotify kanallarımıza da ekliyoruz. Kaçıranlar, yeniden dinlemek isteyenler, diğer bölümleri dinlemek isteyenler oralardan da takip edebilirler bizi. Eğer sorusu olan varsa alabiliriz, yoksa yavaş yavaş yayını kapatabiliriz. Şu an için sorusu olan gözükmüyor. Çok teşekkür ederiz herkese dinlediğiniz için.
Teşekkürler. Herkese iyi hafta sonları.
Bir sonraki, bir sonraki What Happened yayınında görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.